Ondalık gösterimde bölme işlemi. Ondalık gösterimi doğal sayıya bölme işlemi. Yani virgüllü sayıyı doğal sayıya böleceğiz. Bölünen sayının virgülü kaldırılmadan da bölme işlemi yapılır. Bölünen sayının virgülü kaldırılarak da bölme işlemi yapılabilir. Şimdi birinci işlemimiz, aşağıda verilen ondalık kesirlerin bölme işlemini yapınız. 10 tam %26'yı 38'e ne yapacağım? Böleceğim. 10 tam %26 ondalık gösterim, yani virgüllü sayı, 38'de doğal sayı. Ondalık gösterimi virgüllü sayıyı doğal sayıya böleceğim. Virgül kaldırmadan önce bölüyorum. Onun içerisinde 38 var mı? Yok. Öyleyse 0 diyorum. Çarparsam şöyle olur işlemimiz. Sıra virgüle geldi. Virgülü atıyorum burada. 2'yi indirdim. 102'de 38. 3 defa var dersem ne olur? 3 kere 8 24. 3 kere 3 9 10 11 fazla gelir. 2 ile çarpıyorum. 2 8 16. 2 3 6 7 76. Çıkarıyorum. 12'den 6 çıkarsa 6 kalır. 9'dan 7 çıkarsa 2 kalır. 6'yı indiriyorum. 266'da 38'i arıyorum. 7 kere deneyelim 7'yi. 7 kere 8 56. Elde var 5. 7 kere 3 21. 5 daha 26. Çıkarıyorum. 0 tam %27. Şimdi bir de bunun virgülünü kaldırarak yapabilir miyiz? Kalemimizin rengini değiştirelim. Mavi ile yapacağım. 10 tam %26. 38'e böleceğim bunu. Şimdi 10 tam %26'yı yüzde çarparsam virgül kalkar buradan. 1026 yapar. 38'i de yüzde ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. 1026'nın içerisinde 3800 var mı? Yok. Sıfırla çarpıyorum. Yani yok derken 0 yazıyorum yerine. 1026 yanına bir sıfır attım. Bölüme virgül. 10.260'da 3800 kaç defa var? 2 defa var. 7000 2 8 16 2 3 6 7. 7600 yapar. Bunu da çıkaralım. 0 6 12'den 6 çıkarsa 6 kalır. 9'dan 7 çıkarsa 2. 2660. Bir sıfır daha atıyorum buraya. 26.600'de 3800 kaç defa var onu arayacağım. 7 defa var. 7 kere 0 0, 7 kere 0 0, 7 kere 8 56, 7 kere 3 21, 5 daha 26. Çıkarıyorum.
Evet. Ne yaptım? Birinde virgül kaldırmadım. Birinde de virgülü kaldırarak bölme işlemini yaptım. Şimdi 15 tam %64'ü ne yapalım? 46'ya bölelim. 15 tam %64'ü yüzle çarparsam eşittir. Virgülümüz şöyle sağa doğru, soldan sağa doğru iki basamak kayar. 1, 2. Bu 1564 olur. 46 ile de 100'ü çarparsam bu da 4600 olur. Öyleyse virgülü kaldırdım. 1564. 46'nın yanına iki tane de 0 attım. 4600. 1564'ün içinde 4600 var mı? Yok. Öyleyse 0 diyorum. Çarpıyorum sıfırla ve çıkarıyorum. 4, 6, 5, 1. 1564'te 4600 var mı? Yok. Öyleyse 0 koyuyorum. 0 koyduğum an bölüme bir virgül atıyorum. 15.640'ın içinde 4600 kaç defa var? 4 versek fazla gelir. 3'ü bir deneyeceğim. 3 kere 0, 0. 3 kere 0, 0. 3 kere 6, 18. 3 kere 4, 12. Bir daha 13. 0, 4, 16'dan 8 çıkarsa 8, 4'ten 3 çıkarsa 1, 0. Bir 0 daha atıyorum buraya. 18.400'de 4600 kaç defa var? 4 defa vereceğim bu sefer. 4 kere 0, 0. 4 kere 0, 0. 4 kere 6, 24. 4 kere 4, 16. 2 daha 18. Ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Bunun virgülünü kaldırarak yaptık. Virgülünü kaldırmadan da yapabiliriz. Gelelim 3 tam onda 2, 16'ya ne yapacağım? Böleceğim. Virgül kaldırmadan. Yani bunu şöyle A diyelim. Virgülünü kaldırmadan yapacağım. 3'ün içerisinde 16 var mı? Yok. 0 ile çarpıyorum. Ve çıkarıyorum. 3. Virgüle geldiği için buraya bir virgül atıyorum. 2'yi indiriyorum. 32'de 16 2 defa var. 32 diyorum ve çıkarıyorum. Kalemin rengini değiştireyim. 3 tam 10'da 2'yi ne yapacağım? 16'ya böleceğim. 10 ile çarparsam burası virgül kalkar, 32 olur. 10 ile çarparsam 16'yı 160 olur. Şu sayıyı biraz ileriye yazacağım.
Şöyle gösterelim. 10 ile çarptık 32 oldu. Şimdi 32'nin içinde 160 var mı? Yok. Şöyle yazıyorum ve çıkarıyorum. 32'yi şöyle yazdım. Bir sıfır attım. Virgül. 320'nin içinde 160 iki defa var. 320 ve çıkarıyorum. Şimdi virgülünü kaldırarak yapacağım. 10 ile çarptım 54 oldu. 9'u 10 ile çarptım 90 oldu. 54'ün içinde 90 var mı? Yok. 0 ile çarptım 54'ü indirdim. Bir sıfır attım buraya. Kalana bölüme bir virgül attım. 540'ın içinde 90 6 defa var. 6 kere 9 54. Yani 540. Şöyle çıkarma işlemini yapıyorum. 288 tam onda 1'i 43'e böleceğim. 10 ile çarptım. 2881 oldu. 43'ü 10 ile çarptım. 430 oldu. Şimdi 2'nin içinde 430 yok. 28'in içinde yok. 288'in içinde yok. 2881'in içinde 430 arayacağım. 6 defa versem ne olur? Önce bir deneyelim. 6 kere 0 0, 6 kere 3 18, 6 kere 4 24, 25 yapar. 7 versem fazla gelir. 6'yı deniyorum. 6 kere 0 0, 6 kere 3 18. 6 kere 4 24, 25. Çıkarıyorum. 1, 8'den 8 çıkarsa 0, 8'den 5 çıkarsa 3, 0. Kalana 301'in yanına bir 0 attım. Virgül koyuyorum böyle bölüme. 3010'da 430'u arıyorum. 3010'da 430. 7 defa verelim. 7 kere 0 0. 7 kere 3 21. 7 kere 4 28. 2 daha 30 yapar. Çıkarıyorum. 8, 86 tam onda 4'ü 36'ya böleceğim. 10 ile çarptım. 864 oldu. 36'yı 10 ile çarptım. 360 oldu. 864'ün içinde 360 kaç tane var? 3 veremeyiz. 2 verelim. 2 kere 0 0. 2 kere 6 12. 2 kere 3 6 7. 720 oldu. Çıkarıyorum. 4 indi aşağı. 6'dan 2 çıkarsa 4. 8'den 7 çıkarsa 1. Kalana bir 0 attım. Bölüme bir virgül atıyorum. 1440'ta 360. 4'ü deneyelim. 4 kere 0 0. 4 6 24. 4 3 12 14 yapar. Çıkarıyorum.
42 tam %63'ü 21'e böleceğim. Yüzle çarptım. 4263 oldu. Virgül şuraya geldi. Yüzle çarptım. 21'i 2100 yaptı. 4263'ün içinde 2100 iki defa var. 4200 yapar o da. Çıkarıyorum. 3, 6, 0, 0. Şimdi 63'ün içinde 2100 var mı? Yok. Şöyle 0'a attım. Virgülü koydum. 630'un içinde 2100 0 defa var. Yazıyorum. Ve çıkarıyorum. 630. Bir sıfır daha attım. 6300'ün içinde 2100 3 defa var. 3 kere 0 0, 3 kere 0 0, 3 kere 1 3, 3 kere 2 6. 2 tam %3'ü. Yani 203 ile 21'i çarptığımız zaman 4263 olması lazım. Evet. Şimdi 72 tam %70, 72 tam %36'yı 18'e böleceğim. Bunun için önce yüzle çarpıyorum burayı. 7236 oldu. Yüzle çarpıyorum. 1800 oldu. 7236'da 1804 defa var. 0, 0, 4, 8, 32, 4 kere 1, 4, 3 daha 7. 6, 3, 0, 0. Buraya 36'nın yanına bir 0 attım. 4'ün yanına virgül atıyorum. 360'ın içinde 1800 yok. 0 atıyorum ve çıkarıyorum. Bir sıfır daha attım. 3600'ün içerisinde 1802 defa var. 3600 yapar ve çıkarıyorum. Kalemin rengini değiştireceğim. Evet. 63 tam %84. 21'e böleceğim. Yüzle çarptım. 6384. 21'i yüzle çarptım. 2100 oldu. 6384'te 2100 3 defa var. 0, 0, 3 kere 1, 3, 3 kere 2, 6. 4'ü indirdim, 8'i indirdim, 0, 0. 84'te 2100 yok. Buraya bir 0 attım. Kalana bölüme bir virgül attım. 840'ın içinde 2100 0 defa var.
840, bir sıfır attım, 4 defa var. Yani 8400'ün içinde 2104 defa var. Çıkardığım zaman evet 45 tam %75'i 15'e bölüyorum. Bunun için 45 tam %75'i 100'le çarparsam 4575 olur. 15'i 100'le çarparsam 1500 olur. 4575'in içinde 1503 defa var. O da 4500 yapar. Çıkarırsam burası 5, 7, 0, 0 olur. 75'in içinde 1500 yok. Bir sıfır attım 75'in yanına, yani sağ tarafına. Bölümdeki sayının sağına da bir virgül atıyorum. Sıfır attığım an virgül atıyorum. 750'nin içinde 1500 sıfır defa var. Çarpıyorum ve çıkarıyorum. Bir sıfır daha attım. 7500'ün içinde 1500 5 defa var. 0, 0, 25, 5 kere 1, 5, 7. Çıkarıyorum. 0, 0, 0. 172 tam onda 8'i 32'ye bölüyorum. Bunun için 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarparsam 1728 olur. Yani virgülümüz soldan sağa doğru bir basamak kayar. 32'yi 10 ile çarparsam 320 olur. 1728'in içinde 320 kaç tane var? 5 tane var dersem 6 olsa 18 yapar. 5'i deneyelim. 0, 10, 16 yapar. 8, 2, 1, 0. 8, 2, 7'den 6 çıkarsa 1, 1'den 1 çıkarsa 0. Bir 0 attım, virgülü koydum. 1280'in içinde 324 desem ne olur bir deneyelim. 4 kere 0, 0. 4 kere 2, 8. 4 kere 3, 12. Ve çıkarıyorum. 50 tam onda 4'ü 14'e böleceğim. 10 ile çarptım, 504. 14'ü 10 ile çarptım, 140 yaptı. 504'ün içinde 140. 3 defa versem ne olur? 3 kere 0, 0. 3 kere 4, 12. 3 kere 1, 3. 1 daha 4. 420 yapar. 4'ü indim aşağı. Ondan 2'yi çıkardım. 8, 0. 840'ın içerisinde 140. Tabi 840 yazarken buraya bir virgül atmam gerekiyor. 6 defa var dersem 6 kere 0, 0, 6 kere 4, 24, 6 kere 1, 6, 8. Ve çıkarıyorum. 3 tam onda 6.
Şimdi 503 tam onda 2'yi 74'e böleceğim. Bunun için 10 ile çarptım, virgül kalktı. Şuraya geldi. 5032 oldu. 74'ü 10 ile çarparsam 740 yapar. 5032'nin içerisinde 740'ı arıyorum. 7 defa versem ne olur? 7 kere 4 28, 7 kere 7 49, 2 daha 51 yapar. 6'yı deneyeceğim. 6 kere 0 0, 6 kere 4 24. 6 kere 7 42, 44. Çıkarıyorum. 2, 13'ten 4 çıkarsa 9, 9'dan 4 çıkarsa 5, 592. 0'a attım, bir virgül. 5920'de 740 kaç tane var ona bakacağım şimdi. 7'yi verelim. 7 olmaz. 8 olur mu? 8 kere 0 bir deneyelim. 8 kere 0 0. 8 kere 4 32. 56 59 yapar. Çıkarıyorum. 236 tam onda 8'i 37'ye ne yapacağız? Böleceğiz. Önce kalemimizi alalım. 236 tam onda 8'i 10 ile çarparsam 2368 olur. 37'yi 10 ile çarparsam 370 olur. 2368'in içinde 370'i arıyorum. Kaç defa olduğuna bakalım. 7 defa olsa 7 kere 3 21 yapar. 7 kere 7 49. 7 kere 3 21, 4 daha 25 yapar. 7 olmaz. 6'yı verelim. 6 kere 0 0. 6 kere 7 42. 6 kere 3 18, 4 daha 22 yapar. Çıkarıyorum. 8. 6'dan 2 çıkarsa 4. 3'ten 2 çıkarsa 1, 0. Buraya bir 0 attım. 6'nın yanına bir virgül koyuyorum. 1480, 370 kaç defa var? 4 dese ne olur? Bir 4'ü deneyelim. 4 kere 0, 0. 4 kere 7, 28. 4 kere 3, 12, 14. Çıkarıyorum. 11 tam %18'i 26'ya böleceğim. 100 ile çarptım. 1118. 100 ile çarptım 26'yı 2600. 1118'in içerisinde 2600 var mı? Yok. 0 diyorum ve çarpıyorum. Çıkaracağım. Buraya bir 0 attım. Virgül koyuyorum. 11.180. 2600 kaç defa var? 5 defa versek ne olur? 5, 6, 30. 5, 2, 10, 13 olur. Olmaz. 4 versek bir 4'ü deneyelim. 4 kere 0, 0. 4 kere 0, 0. 4 kere 6, 24. 4 kere 2, 8.
10 yapar. 4 kere 0 0, 4 kere 0 0, 4 kere 6 24, elde var 2, 4 kere 2 8, 2 daha 10. 0, 8, 11'den 4 çıkarsa 7, 0. Buraya bir 0 attım. 7800. 3 ile çarpacağım. 3 kere 0, 3 kere 0, 0, 3, 6, 18, 3, 2, 6, 7. Çıkarıyorum. 0, 0, 0. 0 tam yüzde 43. 128 tam onda 8'i 28'e böleceğim. Bunun için 128 tam onda 8'i 8'le 10 ile çarpıyorum. 1288. 28'i 10 ile çarpıyorum. 280. 1288'in içinde 280 kaç tane var? 4, 5 desek ne olur? 40, 5, 2, 10, 14 yapar. 4 kere 0, 0. 4 kere 8, 32. 4 kere 2, 8. 3 daha 11. 1120 yapar. Çıkarıyorum. 8. 8'den 2 çıkarsa 6. 2'den 1 çıkarsa 0. 1680 yazıyorum. Virgülü koyuyorum. 5'i deneyelim. 5 olmaz. 6'yı deneyelim. 6 kere 0, 0. 6 kere 8, 48. 6 kere 2, 12. 4 de elde var. 16 yapar. Çıkarıyorum. Sevgili öğrenciler, bir virgüllü sayının bir doğal sayıya bölümünü anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere faydam olmuştur.